Herkese merhaba çocuk ben Berkay, sizlerle bir videoda beraberiz. Ee, Agar nokta i o e, serisine devam ediyorum arkadaşlar. Hemen ne yazdıydım la ben ilk başta? Ha. Hemen şuraya Çardak Berkay yazalım. Ve come on. Türkiye kanalında mıyız? Aa, farem çok kötü ya arkadaşlar. E, Jack ne yapıyorsun oğlum ben? Dediğim gibi pil, e, plaz almış. Değiştirin. Oo, bayağı koma var. Ya abi resim nasıl koyacağız arkadaşlar ya? Agar fayda Facebook. The Bubble. <laughs> Yazmış The Bubble. Biliyorum ben onu. Hadi girelim. Arkadaşlar e, uzun süre video gelmeyecek. Neden söyleyeyim? E, Batuhan arkadaşımız ıı, taşındı. Evet, o daha yeni taşındığı için bilgisayar falan kuramadı. Oğlum ben nasıl bir yere geldim? Ümit. Ah çok kasıyor arkadaşlar. Kastığı için özür dilerim. Hmm, hadi gidelim. Neden kasıyor la bu? Neyse. Türkiye'yi yemeyin lan. Ben yiyeceğim. Allah reklam. Neyse Facebook'a hiç gerek yok arkadaşlar. Lan girer girmez öldüm ya. Bir kere de team'le oynayacağım. Feyfiya'da kalmış. Geçen bölüm arkadaşlar şey e, team'le oynamıştım. Eğer izlediyseniz. Abi like'lar gelsin istiyoruz artık ya. Like hiç yok ya. Çok az var. Aa o beni yer. Nasıl var? Birinci Ahmet Kıyak.
Yes, come on. Video ya. Ayak yaparsınız. Selo. Gel. Ha, niye? Na, na, na. Ülkücü militan. O büyüyor. Evet arkadaşlar, Euro Truck Simulator'a başlıyorum. iki. Euro Truck Simulator iki. Ama onda da çok şey olabilir arkadaşlar. Böyle vuu, vuu sesi gelebilir. Dostuna güven. Ben her zaman güveniyorum. Ah. Ahan da buga. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Euro Truck ne zaman gelecek bilmiyorum. Abi ya şu resimlerden çok istiyorum ya. Yes. Bir de sıralamaya girebilsek çok güzel olur da. Daha giremeyiz. Alem sıfır takım ol. Bilen krala bak. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi lan öyle? Aa, ah. Çocuk gör. Abi hadi ya, verin ya. W atın ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıkıldığınızın farkındayım. Hemen dakikaya bakmak istiyorum. beş. Devam edelim. Ülkücü militan. Gel buraya. Ya abi çok... Heh. Hadi be. Teams'de olayım. Expert Channel. Normal denemedim ya. Hadi, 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 hadi. Niye vermedi bu? Heh. Abi niye yeşil yapıyorsun ya? Mavi yap. Ben geçen videoda da yeşil olmuştum. Galiba. Ve giderek iyice kaplıyor mavi. İyice başlamam lazım. Oha ya.
E, güzel ilerliyordum. Berkcan. Heh. Lan arkadaşlar. Ka- Ah! Kastığı için özür dilerim. Niye böyle oldu anlamadım ya. Evet, evet, devam ediyoruz. Başka bir şey diyemiyorum. Bu ne ya? Umutcan, gelme lan. Hı. İsim tam oldu mu isim? İsim isim. Aslında şu yeşiller gibi bir şey yapmayacak. Çok iyi olurlar. V E. Ben V V E diyorum. W W E diyorum. Ne haber? Sen o Galatasaray emmimsin emmimsin. Ama sen ne yapıyorsun ya? Yer mi lan bu? Yekte görek. Yekte görek. Yekte görek. Şaplak atarım ben sana. Şaplak. Hadi astastah. Arkadaşlar on dakikadan çekemiyorum ya. O Camtasia falan alacağım. Arada bir baktığım için özür dilerim. Bilerek yendim. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bye.